Merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni yıl alışverişi vlog yapıyoruz.
Hadi bakalım. Koş sen. Gizem araba al.
Araba nerede?
Arabalar burada. Aa, hiç araba kalmamış. Aa.
Önümüzden mi gitti baba? Ay ağaca bak baba.
Hah. Evet ya, çok kalabalık. Gel şuradan araba bakalım.
Çünkü acayip yükseklermiş.
Evet. Çok araba var ya. Şöyle önümden yürüsen. Allah Allah. Hiç araba kalmamış.
Geçen sene böyleydi. Ve yeni şeyler çıkmış. Araba yok.
Gizem, araba yok.
Biz kaldık böyle.
Şunu söyleyelim. Bir saniye. Arabayı alabilir miyiz? Pardon. Evet. Aa, bulduk bir tane araba.
Evet. <laughs>
Hadi sür sen.
Burada bir reyon vardı.
Efendim?
Burada bir reyon vardı. Oraya gideceğim.
Şimdi neler alacaksın bakalım, neler?
İlk önce bir bakayım, öyle düşüneceğim.
Evet. Hadi bakalım.
Aklımda liste bulunduramadım.
Hadi bakalım.
Ay küçükken nereye götürürdüm bunu. Artık kontrol ediyorum.
Artık sürmeyi öğrenmişsin.
<laughs>
Gel bakalım. Şuradan gel.
Ama bu aralarla yeni anlaşamıyoruz ha.
Şuradan gel.
Bu arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun.
Biz yeni yıl alışverişindeyiz.
Evet.
Gel bakalım.
Bugün 31 Aralık.
Gel Gizem.
Sezonluktan bisiklet lütfen.
Ne istiyorsun? Ne alacaksın?
Şu tarafa bir gidelim.
Gidelim.
Baba yeni reyonlar açılmış. Bu ne?
Gizem, ben burayı hiç bu kadar böyle kalabalık görmemiştim ha.
Baba hemen
Çekirdek al kızım bir tane.
çekirdek alalım, evet gece. Gerek yok. Bir dakika.
Düşme.
Üst gruptan bir görevli bankada lütfen.
Hadi bakalım.
Baba bir dakika. Geri geri. Bu neydi?
Onu değil.
Bundan aldık. Bundan var.
Bundan aldın mı?
Aha.
Ben hatırlamıyorum.
Ben sakladım sen yiyip bitirme diye.
O kadar mı çikolata canavarı olduğunu düşünüyorsun?
Evet, evet.
Baba hayır. Yok ki alacağım şey.
Hadi ya.
Böyle marshmallowlu bir çikolata bombası var. Onu almak istiyorum.
Tamam.
Aa baba şapka alalım mı?
Alalım. Bir tak bakayım başına.
Böyle.
Bakayım bir olacak mı?
Bunu mu alsam acaba? Hangisini alayım? İkisini mi de alayım acaba?
İkisini tabii, birini abine birini sen alalım.
Balonmuş ha.
Gel şuradan gidelim.
Şuraya bir gidelim.
Bura bu tarafa dön. Dur kızım. Gel.
Baba bunların adı neydi ya? Şöyle
Lokum.
değişik bir şekilde koymuşlar. Ben fotoğraf makinesini hep oyuncak yerine gideyim 2 dakikalık.
Evet.
Baba annemler nerede?
Annenler abine kıyafet alacakmış.
Ha.
Gizem sana bir tane ay alalım mı?
Aa, alır.
Hangisini?
Ay bu yastık çok güzel.
Bunu ister misin?
Ay çok güzelmiş. Bu kaç TL?
Tamam, alabilirsin.
Koyalım. Ama fazla şey var.
Neyi var?
Çok kalp dolu.
Tamam. Bir tane de abine al.
Aa, hayır ya. Ay çok güzelmiş. Bu benim.
Onu al abine. Göster.
Bu abimin.
Tamam göster. Çok güzelmiş. Koy oraya.
Niye çekmiyorum?
Benim kızım her şeyi alabilir.
<laughs>
Bugün çünkü yeni yıl.
Ama bu sadece bugünlük.
<laughs> Evet, sadece bugün. Bir dakika, İva'ya mama alsak nereden bulabiliriz?
Anne. Mama ile nerede? Baba bir sürü sevdim. Ama açılmış. Bu mağazayı ne ara büyüttünüz? Yoksa başka raflar mı koydunuz?
Hı hı.
Yoksa burayı yıkıp tekrardan mı yaptınız?
Gel kızım, takip et.
Size iyi göster.
Gel devam et. Gel bu tarafa. Kahve alalım bir tane.
<laughs> O sizin için değil mi?
Sen de içebilirsin. Aa, en sevdiği. Hangisini alıyoruz? Bunu mu bunu mu?
Aa, bence bunu alalım.
Mavi mi?
Orijinal çünkü.
Tamam.
Coğrafyası 69 lira 90 kuruştan satışa sunulmuştur.
Ay mısır alsak mı yoksa yok yok patlatırız. Ay bu baykuş da güzel işte.
Gel kızım bu tarafa. Yeni yılda ne yapacaksın? Neler yapacaksın?
Ben bir şey yapmayı düşünmüyorum ama arkadaşlarımla mutlu bir yıl geçirmek istiyorum. Hem ailemle. Bunu alalım mı?
Bir de daha fazla takipçi istiyorum desene. <laughs>
Evet. Bir de çok kısa sürede
Gel. Al şu keklerden istediklerini alabilirsin.
Ben bunu alıyorum.
Al kızım bak.
Abime de bir şey alacağım ben.
Abim limonlu kek çok sever.
Abim limonlu kek sever.
Arkada, arkada, arkada.
Ben de seviyorum alalım.
Al kızım.
Kırdım kırdım. Gofret var evde.
Var mı?
Var. Aldım sana.
Gel bu tarafa. Oo kızım geriye gidelim. Buradan çıkamayacağız. Geriye geriye.
Her yer dolmuş.
Her yer dolmuş.
Bak zam gelmeyince her yer dolu. Ama zam gelince niye her yer?
Kızım. Buradan bu taraftan. Buradan çıkamıyor. Orası dolu. Buradan. Dön şimdi. Dön dön.
Böyle geri gidemem baba.
Şöyle dön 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 dön.
Sen U dönüşü yap.
Ben döndürdüm.
Tamam, araba süren kişiyi dönüş.
Gizem eti puf almayacağım mı? Biz çocukken bunları çok severdik.
Altılı oldu. Neyse ailecek yeriz.
Gel.
Dur ben şu baykuşu seveceğim, onu alacağım.
Aa.
Ama gözünü bu. Altın gözlü.
Onu da al istersen.
Hayır artık.
Alabilirsin.
Yok ya. Bende daha çok oyuncak var.
Tamam.
Aslında şu ayı yetimsiz bir çocuğa verebiliriz.
Olabilir. Kızım bir saniye.
Baba krema alalım mı?
Nerede?
Pasta yaparız belki. Bir yerlerdeydi. Ama ha işte burada. Pasta. Ben pasta çok güzel yaparım.
Puding de yapabiliriz. Bir tane pudinglik bir şey al.
Puding mi?
Şurada altta bak. Neymiş o? Bakayım, puding mi? Tamam.
Şimdiden doldu. Ben kremaya bakayım da. Babası. Ha,
Krem şanti.
krem şanti. Aa, bir de kek hamuru alalım. Ay kek hamuru diyorum. Kek alalım. Böyle tavan.
Nerede?
O nerede ya? Tavan nerede? <laughs> Arkadaşlar sanki burada daha çok konuşuyoruz.
Evet ya. Etraf ne kadar büyük.
Ama tavanlar büyümüş ha.
Evet.
Ay ben oyuncak yerine gidecektim.
Oyuncak yeri <laughs> nerede? Şuradan gidebiliriz. Şöyle yürü sen. Yürü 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 yürü.
Düt düt. Baba, bu gece evde parti var. Kesinlikle var ama. Ama bunun her yeri küçük, sadece ayakları büyük. Köpeğin.
Gizem çekirdek aldık mı?
Aldık aldık. Bir yerlerde sıkıştı o.
Oyuncak yeri nerede?
Oyuncak yeri. Nerede gerçek?
Sana yeni yıl hediyesi alındı mı?
Ağzımda. Ben...
Beğendin mi peki?
Evet. Ben bekleyemedim, açtık. Baba dikkatli gidelim.
Ne eksik başka? Neler almamız gerekiyor?
Bir düşüneyim. Ne sandın? Ondan bir oyuncak yerine gittim.
Hatırlamıyor musun?
Babamla ilk önce bir oyuncak yerine gitmek istiyorum.
Ben göremedim hala oyuncak reyonu.
Ben de ya kaçırdık ya.
Allah Allah.
Ha.
Ha, buldum, gel.
Sezonluktan jet kasa lütfen. Sezonluktan jet kasa lütfen.
Baba bebek yerinde de varmış kaç. Biz buraya girdik doğru. <laughs> Ama burada yeşil ay.
Gizem bu ne?
Ne ya?
Ha, slime şeyi var içinde galiba.
Bunun aslında başka türlüsü var. Hani böyle bir oyuncak çıkıyor.
Almak istersen alabilirsin.
Yok ya.
Kurumlardan 10 kasa lütfen.
Ama ben yine de bir şey.
Gizemciğim istediğini alabilirsin. Bugün senin yılın kızım. Senin günün, tamam mı? İstediğini alabilirsin.
<laughs>
Al.
Abi benim <laughs>
Göster ne aldın? İsmini arkadaşların görsün de.
ben bilmiyorum. Portings. Sihir demek herhalde. Hadi yok. Slam. Slam değil o. Slam demek değil. Puzzle alacağım diyeceğim de. Bizim evde var 100 parça.
Hayır lütfen <laughs> puzzle almayalım.
<laughs>
Evet.
Baba, plastik tabak mı alalım yoksa evdeki tabakları mı kullanalım?
Kızım plastik tabak evde olmaz.
Doğru. Baba ilk önce biz bir kek bir şey alalım kek şeyine. Çünkü
Kek şeyini alırız. Oyuncaklara bakalım. Aa güzel.
ne güzel.
Kaykaylar var.
Ya ben hiç kaykayı ısınamadım.
Isınamadın.
Isınamadım evet. Pazarı ne?
Bak burada bebekler var.
Anne sana bunu alayım mı?
Aa annene alalım onu. Al onu da.
<laughs> Alayım mı acaba?
Al.
Evde var aslında.
Al sen, sürpriz yapalım annene.
Ödül. Annem ama bu videoyu izleyecek.
İzlesin. Aa, sonra şey yaparız.
Ama poşette görür. Bence almayayım.
Sen bilirsin tamam.
Hadi
Sen bilirsin.
haydi.
Dikkat dikkat dikkat.
Ay beni takip ediyor. Daha açma. Açılmamış şey biliyorsunuz. Ben şu gözleri takip eden şey.
Gizemciğim bu arada hırkan çok güzelmiş ya.
Teşekkürler.
Kim yaptı onu?
Annemin bir tane arkadaşı var. 4. sınıfa giden bir torunu var.
Bir arkana dön. Şöyle gel şöyle. Şöyle gel.
Ayşe öğretmen.
Şuraya gel. Aa çok şıksınız. Arkana dön bir. Aa, dön kızım dön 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 dön. Dön dön bebeğim. Dönsene kız.
<laughs>
Olduğun yerde dön. <laughs> Dön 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 dön. Çok güzel.
Bunlar da ya.
O da güzelmiş.
Ama bizde süs var.
Vardı.
Barbie de var.
Gizem abinin oyuncak bebeğini yapmışlar. <laughs>
Ay burnu çok küçük.
Evet.
Okul reyonunda daha büyük ya.
Gel şuraya da bakalım. Aa burada kitaplar var.
Fırın yeri burası değil. Kalemlik olarak mı koydular acaba?
Arkadaşlar Gizem evdeki bütün kitapları okudu ya.
He.
Ne yapacağız?
Allah mı acaba?
Yeni bir tane kitap alalım.
Evet, diğerleri zaten çok küçük. Hani bir ara alışveriş vlog bir çekmiştik. Alışveriş yapmıştık daha doğrusu. Onlar çok küçük. Baba bak, bu çok güzel okuma.
Bakayım.
Bak şekilli. Bunun bir arasında sticker mı vardı sonra? Yok, o diğerlerinde herhalde. Aa baba. Hani bir Matilda diye bir dizi vardı ya 1900 yıllarında. Onunkine benziyor. Ama artık yenisi çıktı. Alalım mı? Böyle sıfır sıfır diyor. Ama güzel.
Gizemciğim biz videoyla böyle bitiremeyeceğiz.
<laughs>
Senin alışverişin bittiyse ev alışverişine geçelim.
Evet.
Arkadaşların yeni yılını kutlayalım.
Bunu alabilirim.
Alabiliriz kızım. Arkadaşlar yeni kutlayalım.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Hayır olmadı. Hiç duymadılar seni.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.